ehli deve en damını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi topmayım, bir an için öleyim. Mecnunu da sikeyim, Leyla'yı da sikeyim bana yar olmayan karının izzetini, itibarını ki Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. orospu belasına koymadık diye ta amının ortasına kader böyle yazmış hatrasını ben böyle hatranın hikayesini sikeyim. Kerem dağları deler bir amcı kuruna aslı gitsin de ona buna vurdura. Bir kare için değer mi hiç tutun bunlara? Her taraf amcık dolu mala iyi vuran. Fuzuli, an peşine düştün gurbete. Am serindir, Am derindir, şifa verir millete. Ye kebabı, İç şarabı vur karpuz göte Bu gidişle yarramı gidersin cennete